Ateizm, insanlık tarihinin en tartışmalı ve merak uyandıran kavramlarından biri olarak karşımıza çıkıyor. Tanrı'nın varlığını reddeden bir dünya görüşü olarak, hem felsefi derinlikler hem de toplumsal dinamikler açısından zengin bir tartışma alanı sunuyor. Peki, ateizm gerçekten sadece bir inançsızlık mıdır, yoksa daha derin bir felsefi sorgulamanın ürünü mü? Antik Yunan'dan günümüze uzanan tarihi, farklı kültürlerdeki yansımaları ve ateizmin sosyal, psikolojik boyutları hakkında neler biliyoruz? Dinleyici olarak, bu karmaşık yapının ardındaki motivasyonları, felsefi argümanları ve toplumsal etkilerini keşfedeceğimiz bu yolculukta, sorularınıza cevap bulacak ve düşüncelerinizi sorgulama fırsatı yakalayacaksınız. Şimdi, ateizmin derinliklerine inmeye ne dersiniz? Ateizm nedir? Ateizm, Tanrı'nın, tanrıların, doğa ötesi inançların ve ruhsal varlıkların varlığını reddeden bir görüş. Bu düşünceyi benimseyenler ise ateist ya da tanrı tanımaz olarak adlandırılıyor. Kısacası, ateizm dinle değil, Tanrı ile ilgili bir kavramdır. Dolayısıyla dinlerin varlığı, tanımı veya niteliği ateizmin tartışma alanına girmez. Ateizm, metafiziği sorgulayarak metafizik temellere dayanan dinleri de geride bırakır. Yani, ateizm sadece dinlere karşı değil, genel olarak tüm metafizik inançlara karşı bir duruş sergiler. Ateizm sıklıkla dinsizlik ile özdeşleştirilse de, örneğin Budizm gibi bazı uzak doğu dinleri yaratıcı bir tanrı inancını barındırmaz. Bu nedenle ateizm ve dinsizlik birbirinin yerine geçmez. Deizm ise, Tanrı'ya inancı kabul ederken dinleri reddeder. Ayrıca, ateizm antiteizm değildir. Bu, bir tepkisellik içermediği için metafizik öğelerin varlığını reddetmek için onların var olması gerekmiyor. Ateizm, yalnızca Tanrı'nın veya tanrıların ve metafizik unsurların var olmadığını savunur. Farklı ateizm türleri. Ateizm, yaratıcı ve müdahaleci bir tanrı anlayışını benimseyen teizmden, yaratıcı ama müdahaleci olmayan bir tanrıya inanan deizmden, her şeyi kapsayan panteizmden, Tanrı'nın evrenin içinde ve dışında, aşkın olduğunu savunan panenteizmden ve Tanrı'nın varlığı ile yokluğu hakkında cevaplandırılamaz diyen agnostizmden ayrılır. Günümüzde dünya nüfusunun yüzde iki virgül üçü kendini ateist, yüzde on bir virgül dokuzu ise dinlere inanmayan olarak tanımlıyor. Bu oran, Rusya'da yüzde kırk sekiz virgül Japonya'da ise yüzde altmış dört altmış beş arasında değişiyor. Avrupa Birliği'nde ise yüzde altı ile İtalya ve yüzde seksen beş ile İsveç arasında dalgalanıyor. iki bin altı verilerine göre Türkiye'de bu oran yüzde yüzde iki buçuk civarında. Tanım ve tartışmalar. Bir ateist, evrenin kişileştirilmiş, aşkın bir yaratıcısının varlığını reddeden kişidir. Teist ise bu yaratıcının varlığını savunan kişidir. Dolayısıyla ateizm tartışmaları teizm tartışmalarıyla iç içe geçmiştir. Ateizmin tanımı ve sınıflandırılması konusunda çeşitli görüş ayrılıkları var. Bazıları ateizmi sadece tanrılara inanmama olarak tanımlarken, diğerleri bunun aktif bir reddediş olduğunu savunmaktadır. Genel görüş, ateizmin teizme karşı bir reddediş olduğu yönündedir. Açık ve kapalı ateizm.
Açık ve kapalı ateizm, ateizmi farklı şekillerde tanımlamak için kullanılan alt kümelerdir. Açık ateizm, bireyin bilinçli bir şekilde teistik inancı reddetmesini ifade ederken, kapalı ateizm herhangi bir doktrini bilmeden teistik inancı reddetmeyi içerir. Açık ateistler, Tanrı kavramının varlığından haberdar olup çeşitli argümanlara dayanarak reddederken, kapalı ateistler, inanç konusunda belirli bir görüşleri olmadığı için ateist olarak adlandırılırlar. Negatif ve pozitif ateizm. Antony Flew ve Michael Martin gibi filozoflar, pozitif ateizmi negatif ateizmle karşılaştırmışlardır. Pozitif ateizm, Tanrı'yı açıkça reddederken, negatif ateizm, teist olmayan tüm biçimleri kapsar. Bu sınıflandırmaya göre, teist olmayan herkes ya negatif ya da pozitif ateisttir. Michael Martin, agnostisizmin negatif ateizmi içerdiğini savunur. Ancak birçok agnostik bu görüşlerinin ateizmden farklı olduğunu düşünmektedir. Tarihsel ve felsefi bağlam. on sekizinci yüzyıldan önce, Batı dünyasında Tanrı'nın varlığı o kadar tartışmasızdı ki gerçek ateizmin olasılığı sorgulanmaktaydı. Bu duruma teistik doğuştancılık denir. Burada tüm insanların Tanrı inancıyla doğduğuna inanılır. Bazı ateistler ise ateizm teriminin gerekliliğine karşı çıkmışlardır. Örneğin Sam Harris, ateizm, makul insanların gerekçesiz dini inançlar karşısında çıkardığı gürültüden başka bir şey değildir, demiştir. Ahlak ve ateizm. Ateizm ile ahlak arasındaki ilişki, felsefi tartışmaların merkezinde yer alıyor. Joseph Baker ve Buster Smith, birçok ateistin ateizmi din ile karşılaştırdığında genellikle daha ahlaki bir duruş sergilediklerini öne sürüyor. Ancak ateizmin ahlaki bir çerçeveye sahip olup olamayacağına dair eleştiriler var. Bazı düşünürler, bir tanrının yokluğunun insanı anlamsız bir yaşama sürüklediğini savunuyor. Eleştirilerin yanı sıra, birçok ateist ahlakı tanrıdan bağımsız olarak tanımlayan normatif etik sistemleri benimsiyor. Bu sistemler arasında erdem etiği, deontolojik etik ve sonuççu etik gibi yaklaşımlar yer alıyor. Platon'un Yayfifro ikilemi, Tanrı'nın doğru ile yanlışı belirlemedeki rolünün gereksiz veya keyfi olduğunu öne sürer. Ateistler, ahlakın bir yasa koyucudan bağımsız olarak var olabileceğini savunuyor. Sonuç, sonuç olarak, ateizm, tarihsel, felsefi ve toplumsal boyutları olan karmaşık bir kavramdır. Dini inançlarla ilgili derin bir tartışma alanı oluşturur ve farklı felsefi görüşlerle etkileşim halindedir. Ateizm, yalnızca bir inançsızlık biçimi değil, aynı zamanda insanlığın varoluşsal sorgularına dair derin bir düşünce akışı olarak karşımıza çıkmaktadır. Tarihi, ateizmin kökleri, insanlığın ilk dini inançları ve tanrı kavramlarının ortaya çıkışına kadar uzanır. Antik Yunan felsefesi, ateizmin Batı dünyasındaki ilk tohumlarını atmıştır. Milattan önce altıncı yüzyılda Anaksimandros, Anaksagoras, Demokritos ve Epikuros gibi materyalist filozoflar, Tanrı inancını sorgulayan önemli isimler olarak öne çıkmışlardır. Orta Çağ'da, kilisenin baskısıyla ateist düşünceler genellikle gizli kalmış, on sekizinci yüzyılda aydınlanma döneminde ise Baron d'Holbach ve Denis Diderot gibi düşünürler, dine açıkça karşı çıkmaya başlamışlardır. Ancak ateizm, en parlak dönemini on dokuzuncu ve yirminci yüzyıllarda Ludwig Feuerbach, Karl Marx ve diğer diyalektik materyalist filozoflarla yaşamıştır. Erken dönem Hint inancı. Hinduizmin teist bir inanç olmasına karşın, milattan önce altıncı yüzyılda ortaya çıkan Carvaka ekolü, maddeciliği savunan ve teizme karşı bir duruş sergileyen en erken ateist ekollerden biridir. Jainizm ve Budizm gibi diğer Hint felsefelerinde de Tanrı'nın varlığı kabul edilmemektedir. Antik Yunan. Antik Yunan felsefesi, ateizmin batıdaki ilk köklerini oluşturur. Milattan önce beşinci yüzyılda Diagoras, inancı sorgulayan ilk ateistlerden biri olarak bilinir. Kritias, dinin insanlar tarafından yaratılan bir sistem olduğunu savunurken, Demokritos maddeci bir bakış açısıyla evreni açıklamaya çalışmıştır. Sokrates, tanrıları sorguladığı için suçlanmış. Ancak ruhlara olan inancı nedeniyle tam anlamıyla ateist olarak kabul edilmemiştir. Epikuros, tanrıların insanlarla alakasız olduğunu ve ölümden sonraki yaşamı reddettiğini ileri sürmüştür. Romalı şair Lucretius da benzer düşüncelerle, insanların doğaüstü varlıklardan korkmamaları gerektiğini ifade etmiştir. Erken Orta Çağ'dan Rönesans'a. Erken Orta Çağ'da İslam dünyasında bilim ve felsefe gelişirken, bazı düşünürler dinin insan icadı olduğunu savunmuştur. Bu dönemde ateizm nadir bir görüş olsa da, heterodoks anlayışların varlığı dikkat çekmiştir. Johannes Scotus Eriugena gibi düşünürler, Hristiyanlığa panteist bir bakış açısı getirmiştir. Bu tarihler boyunca, ateizm toplum ve düşünce yapısıyla etkileşim içinde evrilmiştir. Felsefi tartışmalar ve sosyal değişimler, ateizmin gelişiminde önemli rol oynamıştır. Erken modern dönemden günümüze ateizm. Osmanlı İmparatorluğu'nda ateizm. Osmanlı İmparatorluğu'nda, L R Mehmed Efendi gibi bazı İslam ilimleri Allah inancına karşı çıkarak tutuklanmışlardır. bin altı yüz altmış beşte İstanbul'da yargılanan L R Mehmed Efendi, Allah'ın varlığını reddeden ifadeleriyle dikkat çekmiş ve idama mahkum olmuştur. Ricaut'un aktardığına göre, Osmanlı yüksek bürokrasisinde birçok kişi uluhiyeti inkar ettiklerini gizlediği gözlemlenmiştir. Rönesans ve Reform. Batı'daki Rönesans ve Reform dönemleri, dini coşku ve yeni inanç sistemlerinin ortaya çıkmasıyla karakterizedir. on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Hristiyanlığı sorgulayan düşünceler yaygınlaşmış, Fransa ve İngiltere bu süreçte öncü ülkeler olmuştur. İlk açık ateist olarak kabul edilen Matthias Kunitze'nin ardından Kazimierz Iszycki ve Jean Meslier gibi yazarlar, ateizmi savunan önemli figürler olarak öne çıkmıştır. Meslier'in Sağduyu adlı eseri, ateizmin yayılmasında etkili olmuştur. Fransız İhtilali. Fransız İhtilali, ateizmi daha geniş kitlelere ulaştırmış ve din adamlarına yönelik sert eleştirilerle devrimci bir atmosfer yaratmıştır. Bu dönemde ateizm ve sekülerleşme, toplumsal değişimlerin önemli bir parçası haline gelmiştir. on dokuzuncu yüzyıl. on dokuzuncu yüzyıl, Ludwig Feuerbach, Karl Marx ve Friedrich Nietzsche gibi düşünürlerin Tanrı kavramını sorguladığı bir dönemdir. Bu düşünürler, sosyalizm ve diğer toplumsal hareketlerle bağlantılı olarak ateizmi savunmuşlardır. yirminci yüzyıl.
yirminci yüzyılda ateizm, pratik bir hareket olarak kendini göstermeye başlamıştır. Varlık felsefesi, pozitivizm, Marksizm ve seküler hümanizm gibi akımlar içinde yer bulmuştur. bin dokuz yüz altmış altıda Time dergisinin Tanrı Öldü Mü başlıklı makalesi, dünya genelinde ateist yönetimlerin varlığına dikkat çekmiştir. Arnavutluk, sosyalist bir devlet olarak tüm dini kurumları kapatmış ve resmi olarak ateist bir ülke ilan edilmiştir. Ayrımcılık ve şiddet. Ateizm, tarih boyunca birçok toplumda kabul görmemiş ve eleştirilen bir görüş olmuştur. Platon, ateizmi toplumu tehdit eden bir unsur olarak görmüş ve cezalandırılması gerektiğini savunmuştur. Günümüzde ise ateistler, özellikle muhafazakar toplumlarda, ayrımcılığa ve bazen şiddete maruz kalmaktadır. Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan anketler, ateistlere karşı olumsuz tutumlar sergilendiğini göstermektedir. Bazı Müslüman ülkelerde ise ateizme yönelik ciddi cezalar uygulanmakta. Bu durum ateistlerin ifade özgürlüğünü kısıtlamaktadır. Demografi. Ateist nüfusun tam olarak belirlenmesi zordur. Ancak iki bin on verilerine göre dünya genelinde ateistlerin oranı yüzde iki virgül üç civarındadır. Avrupa'da, özellikle Fransa ve İtalya gibi ülkelerde ateist nüfus önemli bir yer tutmaktadır. Eğitim düzeyinin artmasıyla inananların oranında bir azalma gözlemlenmektedir. Ayrıca, Avustralya ve Yeni Zelanda gibi ülkelerde hiçbir din yanıtı verenlerin oranı artmaktadır. Bu durum, ateizmin toplumsal kabul görme sürecinde önemli bir rol oynamaktadır. Ateizmin derinliklerine yaptığımız bu yolculukta, Tanrı inancının reddinin ötesinde, insanlık tarihine ve düşünce yapısına nasıl şekil verdiğini keşfettik. Farklı felsefi akımların, kültürel etkileşimlerin ve toplumsal değişimlerin ateizme olan katkılarını inceledik. Peki, bu tartışmaların modern dünyadaki yansımaları neler? İnsanlar inançsızlıkla nasıl bir ahlaki çerçeve oluşturuyor? Bugün, hala ateizm etrafında dönen soruların ve tartışmaların ne kadar canlı olduğunu görüyoruz. Kendi inançlarımızı, düşüncelerimizi ve önyargılarımızı sorgulamak, bu çağda daha da önemli hale geldi. Sonuç olarak, ateizm sadece bir görüş değil, aynı zamanda insanlık durumunu anlamak için bir araçtır. Belki de bu düşünceler, hayatınızda yeni bir perspektif açar. Kim bilir? Dinlediğiniz için teşekkür ederim.